I'm on a sugar crash, I ain't got no fucking cash. Maybe I should take a bath, cut my fucking brain in half.
Hepinize selam tarçınlı keklerim, videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda Elif var.
Ben yokum.
Varsın varsın. Seni dilendirmeye geldim ben.
Arkadaşlar ben arkadaşlar yalan söylüyor.
Dileneceksin. Dileneceksin.
Benim adım Elif değil Elif. <laughs> Nasıl bir saçmaladım ama.
Kanka, senin adın Elif.
Tamam ben de diyorum ki Elif. Elif değil Elif benim adım. <laughs> Biraz saçma.
Senin adın Elif değil Elif. Tamam mı?
Tamam.
Heh, Elif değil Elif. Anla bunu. Elif değil bak. Elif değil Elif.
Ya kanka sen beni niye şimdi buraya çağırdın acaba? Ben burada kendime makyaj yapıyordum parti için.
Parti için süre dolunca makyaj yapacağız. Evet, bugün dileneceğiz.
Ne?
Ama parti için dileneceğiz. Seni neden zengin gibi giydirdim sanıyorsun?
Senin IQ seviyen düştü mü acaba bu aralar? Seni bir doktora göstersek mi?
Hayır kankacığım, partiye insan olacağız. Böyle çok zengin gibi davranacağız. Artı zaten siyah kartımız var.
Siyah kart.
Evet. Siyah kart.
Kanka o kartı nereden buldun acaba? Onu sorabilir miyim?
Toca Boca verdi.
Lan sana çok toka verdi de bana niye vermedi siyah kart?
<laughs> Onun için oyuna para vermen gerek.
Ben
Para.
kaburum. Kaburum ben. Ama ufak bir tokadı. Minnak.
Tamam. Şimdi
Yakında ailemin büyüyecek arkadaşlar.
tarçınlı keklerim. Demin buradan bir kadın geçiyordu. Şimdi kadın böyle bizim konuşmalarımızı falan duymuştu. YouTube falan işte. Biz kamera arkasındaydık o zaman. Çekeceğim, başlıyor falan. 3 2 1 falan işte. Sonra ben kızımı bu partiye falan götürürüm demişti. Birazdan kadının kızı gelir o zaman herhalde.
Evet. Arkadaşlar.
Evet, ben o kadının kızıyım.
Size komşunu yürü gitsin bak. Benim partime gelemez.
Geleyim lütfen Karamel abla. Bak toksik değilim, pijamam var.
Tamam gel. Ama tamam bana karamel deme. Bana Toca Life karamel de. Ben karamel.
Tamam Toca Life Karamel abla.
Tamam sen bana karamel de. Şimdi seni sıkmayayım. Sen bana karamel de sen yeter.
Bence hepimizin partisine gelecekler arkaya geçsin.
Bir şey diyeceğim şimdi. Benim bakım yapmam gerek. Beni eve gönderebilme şansın var mı? Gerçekten benim şu anda bakım yapmaya ihtiyacım var.
Hayır.
Sen gel şimdi, ben gideyim eve. Lütfen.
Olmaz.
Ya eve gideceğim ben bak. Benim bakıma ihtiyacım var. Ben bakmam lazım. Benim bakıma ihtiyacım var, tamam mı? Benim yüzüme maske yapmam lazım. Sonra bir sürü iş yapmam lazım. Ama sen böyle yaparsan ben ne iş yaparım ne iş yaparım.
Hayır.
Sofra hazır, yiyeceksen bir şeyler ye.
Ben işmiş yapacağım. Hadi beni gönder Allah aşkına. Sal beni bir gönder ya.
Göndermiyorum.
Ya bak ben video çekeceğim parti için.
Önce
Lütfen beni sal bak arkadaşlar.
Peynir, zeytin var, bir tane poğaça var.
Lütfen şuna bir şey deyin, beni salsın.
Yiyeceksen ye.
salmayacağım.
Yok annem ya, ne yapacaksın?
Arkadaşlar bu beni bıktırıyor gerçekten.
Var bir tane poğaça ye.
Bunun kanalına abone olun.
Hayır.
Ne olur beni bıraksın.
Yok yok, param.
Abone olursanız Elif'i bırakırım.
Açılmış başlamış, ben kaçayım buradan.
Evet. Sonra öyle deyip benim peşimi bırakmıyor.
Söz bırakacağım bak.
İnanmayın arkadaşlar.
20 abone olursam bırakacağım.
Arkadaşlar hemen gidin abone olun. O kadar. Ama söz ver.
Söz veriyorum.
Kör. Arkadaşlar herkese teşekkür ederim ama şunu 20 abone yapın.
<laughs> Prim prim ah prim ah.
Benim peşim bakım yapmam gerekiyor. Kız beni bakım yapmaya salmıyor.
Bakım yapamazsın.
Bak kardeşim. Bak kaç para istiyorsun söyle vereyim, yürü gideyim ben ya. Kaç para istiyorsun?
Ben topluluğun açılmasını istiyorum ve topluluk 1000 abonede açılıyor.
Ya bak kardeşim kaç para istiyorsun? Söyle bırak peşime.
Para istemiyorum. Topluluğun açılmasını istiyorum. Bin bin abone istiyorum. Milyarlarca abone istiyorum. Abone istiyorum.
Arkadaşlar abone olmayın.
Olmayın mı? Doğru mu duydum?
Arkadaşlar abone olun.
Şimdi seni yedim. Kaç Elif kaç. Kaç Elif kaç kaç kaç.
Ya yanlış söyledim gerçekten.
Bana ne kaçmalısın?
Tamam ben kaçıyorum.
<laughs> Tamamdır, saçını ısıdım. Sabah kalkmadan 2 saat uğraştığın önceki saçını yaladım.
Ne?
<laughs> Ben aslında yokum.
Pataklamaz mıyım? Gel lan buraya.
Kapıyı açamazsın ki. Kendimi kilitledim.
Yok sarma saçmalama ya.
Ah. Ne? Nasıl? Ay. Tarçınlı keklerim. Lütfen yardım edin bana. <gasps> Tarçın. Ay sen de bir git be toksik. Toksik dedi. İnanmıyorum. Bana toksik dedi.
Lot.
Sen nasıl bir kızsın?
Kardeşim orada. Ben bir şey bilmiyorum şu anda.
Nasıl bir kızsın?
Ne oluyor?
Bu kız benim toksik fanım. Ve senin de.
Toksik ne lan?
Aşırı aşırı seven. Sevmekte bokunu çıkaran.
Tamam.
Ve ben bu kıza sinir oluyorum.
Tamam. Ama sen kadınla sinir olamazsın.
Ama beni her yerde rahatsız ediyor. Instagram'dan mesajlar yazıyor. Snapchat'ten rahat bırakmıyor. İkide bir story story story.
Kalbini kırıyorsun. Ama seni seviyorlar diye sen onları sevmen lazım. O da senin bir fanın var. Çok ayıp.
Kanka anlamıyorsun. Eski antim eski. Eskiden antimdi, ünlü olunca fan.
Bir şey diyeceğim. Bu hani ÇM Volkan'ın antisi değil mi?
CM House'un antisi benim fanım. Ayrıca toksik fanım.
Lan ÇM Host'la biz arkadaşız.
Ha, bu kıza sinir oluyorum ben.
Lan senin
Evet, ben limanayım. Anlamışsınızdır.
çocuğum salak.
Ama Tarçın, Tarçın seni çok seviyorum. Salak ya.
Elimi görüyor musun? Bak.
Göremiyorum canım. Yoksa sen ÇM House fanı mısın? Ay artık ikinizden de nefret ediyorum.
Senin. Aa.
Öf boş ver boş ver.
Ben sakin olacağım. Ben etrafa pozitif enerji vermeye
<sighs> Şu kıza sinir oluyorum. Öldüresim var kızı.
çalışacağım.
Ay, nasıl bir fansa artık.
Lan bu kıza ben gıcık oldum lan. Ben bu kızı öldürebilir miyim?
Öldürebilirsin. Hatta gel beraber öldürelim. Kanka, kameramı tutar mısın 2 dakika?
Tabii.
Kızan öcünü almam gerek. Bok torbasını aldım. Bok torbasını açtım. Kızın suratına yapıştırdım.
O kim de yalnız bizim arkadaşlarımızla söylüyor. Anti oluyor bizim en iyi arkadaşlarımızla.
Gördüğünüz gibi karamelli keklerim. İşte karamel demişim, tarçınlı keklerim. Kafasına bok attım. Ye boku. Ay salak bok yedi. Bok yedi ya.
Arkadaşlar hayatımda şuradaki o kız kadar pek mi birisini gördünüz mü?
<laughs> Ciddiyim, kız bok yedi, bok yedi.
Yesin. Hey ben öyle.
Dur bir de kedi maması vereyim, belki yer. Aç ağzını oğlum. Aç küçük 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 küçük. Gel küçük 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 küçük.
Aç aç.
Yedi lan, yedi. Siz verin yerim ben, yerim yerim. Siz verin yeter. Midem bulandı kanka, gidelim.
Kaç dakika? 3 deyince kaçıyoruz, tamam mı?
3.
1. Kaç.
Evet tarçınlı keklerim, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kıza gerçekten sinir oldum. Parti için birilerini bulamadık ama.
Yani yine çabalayabiliriz. Bizden ümit kesilmez, bizden ümit kesilmez. Biz ne olursa olsun çabalayacağız. Ve partimize bazı insanlar da olsa, ufak da olsa insanlar çağıracağız tabii ki de.
Kız toksik fan, toksik fan ve ÇM olsun antisi.
Evet. Hayır arkadaşlar. Çok var.
Kıza 2 dakikada sinir oldum. Her neyse, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın.
Kız öldü.
Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyin. Bir dakika. Sağdan, soldan.
Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat. Kolyas'a karşı, Zuzula'ya karşı.
Ay kafamı nelerle dolduruyorsunuz siz ya? Tamam, hadi görüşürüz.
Söyle söyle söyle.